Şimdi burada çok güzel bir örnek vermiş. Diyor ki vehim öyle bir şeydir ki, şimdi vehmin ne olduğundan bahsediyor. Diyor ki bir düz yerdesiniz, ayaklarınız zemine basıyor. Bir arşınlık bir yer çizmişler veya işte bir şey var. Onun üzerinden çizgiden çıkmadan sana yürü diyorlar. Sen zaten yeryüzünde olduğunu bildiğin için korkusuz bir şekilde oradan geçersin. Ama eğer koca bir duvar olsa, onun üzerine iki arşınlık bir çizgi çizseler ve buradan çıkmadan yürü deseler, sen ama ben duvarın üzerindeyim, düşebilirim diye düşündüğün için iki arşınlık yerde yürüyemezsin. Çünkü duvardan düşme korkusu senin oradan yürüyebilme kabiliyetinin önüne geçer. O yüzden diyor, çok güzel bir ifade kullanmış. Belki vehim sebebiyle kalbin titremesinden düşersin. Yani düşeceğinden değil de vehminden dolayı kalbinin titremesinden düşersin. <clears throat> Vehmi olan korkuya fehim ile iyi bak diyor. Fehim kelimesi fehmetmek diyoruz ya. Kavramak demek, anlayış demek. Yani vehim sebebiyle olayın gerçek yönlerini kavramaktan aciz kalırsın. Bu sana ona engel olur. Bir